Arkadaşlar biz eve geldik. Arkadaşlardan çıktık. Tanem orada bir iki bir şeyler yedi ama şimdi yoğurt ekmek istedi. Tanem şu an yoğurt ekmek yiyor. Afiyet olsun anneciğim.
Merhaba arkadaşlar.
Ben de bulaşık makinesi durmuştu. Bulaşık makinesini boşaltıyorum. Birazdan tanemi uyutacağım. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Anne tekrar söyle.
Tamam söyle.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyorum.
Hoşça kalın.
Kuşağı sen de yap.
Gökkuşağı. Böyle mi?
Dur ben tutayım yap.
Nasıl oluyor?
Bak getir.
Senin telefonun nerede?
Şeyde orada.
Mutfakta mı?
Böyle.
Mutfakta mı kızım?
Evet.
Gökkuşağı yaptık. Evet. Hoşça kalın.
Yeter.
Böyle çevir. Evet.
Böyle bir değişik kalbim var. Hoşçakalın.
Şu ne?
Ne?
Günaydın oğlum.
Günaydın.
Bugün hava kapalı arkadaşlar. Çiğse var. Bugün tanemin şansına dış çekim vardı. Mezuniyet için çekim yapacaklardı ama maalesef yağmur yağıyor. Büyük bir ihtimal sınıfın içinde olacak. Ben evimi toparladım. Etrafı. Burada tanemin kahvaltısı duruyor. Tabii yumurtası falan da koyacağım. Peynir yumurtası. Buraları da bir kat düzenledim. Annemin amcasının kızı gelecek kahve içmeye. İlk defa gelecek. Tanem okula bıraktıktan sonra arayacağım onu. Şöyle etrafları toparladım. Tanem hala uyuyor. Bir tek tanemin odası kaldı. Bir de yeri süpüreceğim.
Baba çok teşekkür ederim. Baba çok teşekkür ederim.
Tanem babasından bir şey istedi. Şimdi teşekkür ediyor. Ona sesli mesaj gönderiyor.
Çünkü bakın böyle böyle durmuyor.
Açılmıyor çünkü babam yapıştırdı bunu da açılmıyor.
Evet, baban ama yapar onu, tamam mı anneciğim? Sen şimdi kahvaltını yap.
Ağzımda.
Tamam, ben de senin saçını yapacağım birazdan.
Anne saçımı da toka getirir.
Getiririm tabii ki anneciğim, getiririm.
Hadi kızım. Arkadaşlar biz okula gidiyoruz.
Arkadaşlar biz hazırlandık. Şimdi okula gidiyoruz. Tanemin güzelliği. Tanem bir de dış çekimi olacak. O yüzden okulda elbise giyecek. Elbisesini çantasına koydum.
Bir şey diyeceğim.
Efendim anneciğim.
Arkadaşlar okul açılmadı, biz o yüzden bekleyeceğiz dışında.
Evet. Evet.
Değil mi anne?
Evet anneciğim.
Hadi.
Tamam, hadi yürü anneciğim.
Anne bir şey unuttun mu?
Yok, unutmadık anneciğim.
Oyuncak.
Yok, bugün oyuncak günü değil. Gel. Buyurun hanımefendi. Efendim.
Açıyor şarkı. Oo, maskita maskita. Oo. Tamam hadi söyle.
Tamam. Oo, mastika mastika. Oo, bende ses yok ama.
Ne?
Sigarası Marlboro. Sesim yok.
Olsun.
Oo tamam. Oo, mastika mastika.
Duyuyorum seni.
Oo.
Maskita maskita.
Sigarası Marlboro. Alayım kızıma bir kutu boya. Boyası. Kendini boydan boya.
Yıldızlar pırı pırı parlar, yıldızlar pırı pırı parlar. Güneş gözümü yakar, güneş gözümü yakar. Bulutlar çaktım korktum, bulutlar çaktım korktum. Güneş göz. Anne, sümüklü böceği söyleyeyim mi?
Nasıl bu?
Sümüklü böcek duvarda gezinir. Annesi onu yanında taşıyır. Sümüklü böcek duvarda gezinir. Annesi onu yanında. Abisi de koku koku. Ay, babası düştü koku koku koku. Annesi düştü. Annesi fokurdu fokur fokur fokur.
Alkış. Tebrik ediyorum seni.
Şimdi arkadaşlarım beni alkışlamış mıdır bilmiyorum.
Tabii ki alkışlamışlardır.
Sümüklü böcek o.
Sümüklü böcekli.
<laughs>
Çok güzeldi. Ağzına yüreğine sağlık.
Şimdi ben buradan yaparım anne. Yıldızlar pırı pırı parlar, yıldızlar pırı pırı parlar. Bak şimdi orayı nasıl yapacağım. Bak arkadaşlarım çekim olsun orada. Bak şimdi yapacağım. Ama arkadaşlarımı kapatmayacaksın.
Tamam, kapatmayacağım arkadaşlarım.
Kapattın mı?
Hayır, tanem kayboldu.
Evet. Hadi. <laughs> Devam.
<laughs>
Güneş gördüm yapar.
Tamam, bitti şarkımız.
Şimdi arkadaşlarımı kapatma. Çünkü okulumu tanıtayım onlara.
Ama okulunda yasak olabilir anneciğim.
Hayır, içeri girmeyeceğiz. Sadece dışında göstereceğim.
Ben gösterdim dışını.
Ne?
Gösterdim.
Yine baksınlar ne olur, ben görmemiştim.
Tamam. Tamam.
Dur, ben de o zaman parkta oynayayım.
Ama kendini kirletme.
Ben şimdi arkadaşlarım. Arkadaşlar bakın. Şimdi burası bizim okul. Benim okulum.
Burası da okulun parkı. Tanem kendine arkadaş buldu.
Hayır. Ben de senin yok. Hem ben sana bırakmadım ki. Sen.
Arkadaşlar şimdi ütü zamanı. Ütü beni bekliyor. Tanem şu an yemek yiyor arkadaşlar. Eşim meyve getirmiş. Alışveriş yapmış. Bayağı miktar düşmüş. Aldığı hiçbir şey yok. Ama fiyat olarak bayağı uçuşta. Sonumuz ne olacak böyle hiç bilmiyorum. Rabbim sonumuzu hayır eylesin. Nereye gelir misin? Hadi anneciğim gel.
Yapıyorum. Anne bu sefer yapacağım. Patates seviyorum.
Afiyet olsun. Arkadaşlar biz muhabbet ediyorduk ama en güzel yerlerini kaçırdım.
Anne.
Efendim anneciğim.
İlk Allah'ı seviyoruz. Ondan sonra cenneti, ondan sonra bütün herkese.
Evet aşkım.
Kızına bak, her şeyi biliyor.
Evet ya, benim kızım çok bilmiş.
Anne.
Efendim anneciğim.
İlyas amcama az şu iyiliklerimi söyleyebilir miyim?
İyiliklerini şu an söyle. Ama İlyas amcan da zaten orada. Oturuyor. <laughs>
İlyas amca, hani bize gelecektin? Akşam. Ne zaman geleceksin? Akşam mı? Akşam ama gelemezsin ki. Çünkü kuleye bulutlara gideceğiz. Kule bulutlara gideceğiz. Oradan gelemezsin ki.
Tanemi bıraktım. Songül aradı beni. Şimdi Songül'ün yanına geçiyorum. Oradan çarşıya gideceğiz. Bakalım nasıl geçecek. Hava bulutlu ama bayağı sıcak. Songül'le buluştuk. Karnımız acıktı. Şimdi döner yemeğe geldik. Ama benimki gelmedi. Arkadaşlar biz şimdi gezmeye gidiyoruz. Baran bizi yolcu ediyor. Eşimin arkadaşına.
Aa,
Yapabildin mi?
yemedim şu an. Şunu alamadım. Çok zor.
Neden?
Anladım, çok zor. Anne kalk. Dur ben bir. Abi öpeyim seni.
Görüşürüz. Bir ihtimal dere kenarında.
Anne ben kaçıyorum.
Orada mı? Ya Allah.
600, 600.
Evet. Çok mu sallanıyor? Yenileri böyle herhalde.
5 tane 5 5. Kapı kapanıyor.
Canım bu nasıl bir oynama? Esbak.
Bir tane hayatımda Evet. Öyle.